Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık.
Işıklar 99 yıl öncesini, Cumhuriyet'in doğuşunu aydınlatıyor. 29 Ekim 1923 akşamı 1. Meclis binasında Meclis Genel Kurulu toplantısı yapıldı. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir ilkesini hayata geçirecek tarihi adım atıldı. Cumhuriyet rejimini anayasaya işleyen o belgeler 99 yıldır meclisin özel arşivinde saklanıyor. TRT Haber ekibi o özel arşive girdi, Cumhuriyet'in ilanına giden sürece ait tarihi belgelerin izini sürdü. Cumhuriyet'in doğduğu meclisteki tarihi oturumda 158 milletvekili vardı. Genel kurul tutanaklarına yansıyan teklifte 1921 Anayasası'nda değişiklik öngörülüyordu. Birinci maddeyle yeni yönetim biçimi şekilleniyordu.
Yeni Türkiye Cumhuriyeti getiren kararın orijinal belgesi, diğer bir tabirle Cumhuriyet'in tapusu işte bu belge. Birinci madde, hakimiyet bila kaydu şart milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına müstenittir. Türkiye Devleti'nin şekli hükümeti Cumhuriyettir.
Devletin yönetim şeklini değiştiren ve Cumhuriyeti ilan eden maddeler, alkışlar ve Yaşasın Cumhuriyet sesleriyle kabul edildi. Genel Kurul aynı gün yeni Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanını da seçti. 158 milletvekilinin tamamının oyuyla Mustafa Kemal Atatürk, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı oldu. Alkışlar arasında kürsüye çıkan Atatürk, Meclis Genel Kurulu'na seslendi.
Milletimiz haiz olduğu özelliklerini ve liyakatini hükümetinin yeni ismiyle medeniyet dünyasına daha çok kolaylıkla göstermeye muvaffak olacaktır. Türkiye Cumhuriyeti cihanda işgal ettiği mevkiye layık olduğunu eserleriyle ispat edecektir. Türkiye Cumhuriyeti mesut, muvaffak ve muzaffer olacaktır.
Konuşmanın ardından dualar edildi. Cumhuriyet'in kuruluşu ve ilk Cumhurbaşkanının seçimi tüm dünyaya 101 pare top atışıyla duyuruldu. 99 yıl önce Türkiye Cumhuriyeti'nin doğumunu sağlayan tarihi anlara ait kayıtlar meclis arşivinde özenle saklanmaya devam ediyor.